Hadi be. Baya baya taksicilik yaptın yani sen.
Hı hı. Çaldım İsmail abinin kapısını. Benim ehliyetim var. Gayet de güzel araba kullanıyorum. Taksiye çıkacağım dedim.
Helal sana. Nasıldı peki, zorlandın mı?
Başlarda biraz zorlandım tabii. Yani Amasya'yı biliyorsun işte. Kadın taksi şoförü falan. Ama aldırmadım.
İnatçı Asiyem benim. Kimseye de papuç bırakmaz ha. Ama sen önceden beri zaten hep güzel araba kullanırdın. E tabii. Hocan kim?
Kim? Sen misin?
Benim tabii Asiye.
Hayır Cemal, bir kere ben araba kullanmayı gayet iyi biliyordum. Senle hani şöyle biraz pratik yaptık gibi oldu.
Asiye! Ya bak ilk direksiyonun başına geçtiğinde kuş gibi titriyordun. Kimle açtın o korkunu?
Ben kendim aşmak istediğim için açtım. Hiç kendine pay çıkarmadım.
O da doğru. Ben de saz çalmayı öğrendim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Vallahi.
İsterdin eskiden beri.
Hoca falan tuttum. Aslında bayağı da öğrendim yani. Ama sonra bıraktım.
Neden?
Efkarlanıyordum. Yani ne zaman elime sazı alsam, böyle bir türkü söylemeye başlasam aklıma sen geliyordun. Ben neyse girmeyeceğim bu topa. Çünkü ne diyeceğini biliyorum.
Ne diyecekmişim?
Bir tek türkü söylediğinde mi aklına geliyordum Cemal diyeceksin. Ondan sonra da azar üstüne azar.
Yok yok, bugün bulaşmıyorum sana.
Vallahi. İyi o zaman.
Sen çocuklarımın babasısın Cemal. Tamam, ne kadar seni affedemesem de, sana kızsam da bir şekilde anlaşmamız lazım. Nergis'in sana nasıl baktığını görmüyor musun? Sen bir kızım deyince gözlerinin içi gülüyor yavrum.
Canım. Ama Uğur da seviyor beni. Ben biliyorum. Yani şimdilik ben onun Cemal abisiyim ama eğer gerçek babası olduğumu bilseydi eminim çok severdi.
Doğduğu gün bıraktın gittin çocuğu. Emin misin?
Aha ben de diyordum ki ilk fırça ne zaman gelecek, geldi. Ama şunu hatırlatırım Asiye Hanım. Ben her şeyi göze almıştım. Helin'le konuşup her şeyi anlatacaktım. Sen durdurdun beni. Yani eğer şu an çocuklarıma babalık yapamıyorsam bunda senin de payın var. Hatırlatırım. Ulan ne mi ayırmış arkadaş ya? Köfte diyor adam ya. Köfte, köfte. Ya bir insan karısının ne sevdiğini bilmez mi? Köfte dedi ya. Bak ben sırf sen seviyorsun diye türkü söylemeyi öğrendim, saz çalmayı öğrendim. Adam daha hala köfte diyor. İnanılacak iş değil yani.
Gül sen gül. Asiye Hanım gül. Ben biliyorum resmen benden intikam alıyorsun.
Ay tamam Cemal ya bak sataşmayacağım dedim. Yani vır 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 dır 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 başımın etini yedin. Sen yaşlanınca ne oldu? Çenen mi düştü senin? Eskiden böyle değildin ha.
Laflara bak sen ya. Asiye Hanım.
Benim düşmüş işte.
Yaşlandım çenem düştü. Laflara bak. Peki.